Hata kodundan herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada hata kodu MC kesmeyen tarafından katledildi. 4 kişiyi 1, 2, 3, aynen 4 kişiyi de ben katlettim zaten. 5 ölü var. Yani dediğim gibi hem biraz kasıyor hem de kasmayla beraber heyecan oluyor. Şimdi maç zaten bir dakika sonra başlayacak da canımın dolmasını istediğim için bekliyorum. Şu şekilde. Ay ay. 40 saniye var daha. Canlı 2 zaten bir ben. Burada o arkadaş. O arkadaş beni büyük ihtimal alacak. Çünkü gene videodayım. Şansı düşüreceğim. Evet, canımız da full. Oh. Ne olur öyle ya. Abi. Hadi be. Yes be. Vallahi aldık abi, helal olsun. Abi istediğim buydu, bu kadar ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi oyunu aldık. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere sonraki videolarda.